Baba, hazır mısın denize gitmeye? He? Şortu giydin. He? Şortu falan giydin. Gideceğiz mi denize? Gidelim mi denize? He? <laughs> Geleceğim denize. He? Terlik yok. Terlik alalım. Terlik alalım, denize gidelim. Ulan çok yakışıklı oldun be. Şş, çok yakışıklı oldun bak, tertemiz oldu. Güzel oldu mu? Temiz oldu mu? Gideceğiz mi denize? <laughs> Şu tekerlekli arabayı çalalım. Tamam mı? Bindireyim ben seni, doğru gidelim buradan denize. Suya sokarız, kuma sokarız ayaklarımızı, olur mu? <laughs> Gelecek mi? He? <laughs> Denize gireriz. Hava çok güzel diyorlar dışarıda. Hadi bakalım, hadi bakalım. Şortu giydik. Azıcık daha saat ilerlesin, ondan sonra gideriz, tamam mı? Hadi bir hava verelim, ondan sonra devam hadi.